Gelelim muhalefete değerli izleyenler. Orada da önemli başlıklar var. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu HDP ile mecliste buluştu. Eş genel başkanlar Pervin Buldan ve Mithat Sancar'la görüştü. Ziyarette ittifak konusu ele alındı. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı için de destek istedi. Ancak muhalefet kulisleri görüşmenin zamanlamasının talihsiz olduğunu söylüyor. Nedeni ise işte gördüğünüz bu fotoğraf değerli izleyenler. Burası Van. Pervin Buldan pazar günü İstanbul Yenikapı'da HDP'nin Nevruz etkinliğinde teröristbaşı Öcalan için özgürlük istedi. Van'da yapılan gösteride ise PKK yandaşları Öcalan posteriyle yürüdü. O anın fotoğrafını biraz önce gösterdik. Soruysa şu, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu HDP'ye hangi konularda taviz verecek?
Lütfedip bizi kabul ettikleri için de Sayın Genel Başkanlara hepinizin huzurunda teşekkür ederim.
Yapıcı bir görüşme gerçekleştirdik.
HDP bir gün önce meydanlardan İmralı'ya selam gönderdi, sonra da CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu kabul etti.
Türkiye halkları tecrit istemiyor. Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin bir an önce kaldırılmasını istiyor.
Aslında geçtiğimiz hafta cumartesi günü yapılacaktı görüşme, ancak son anda ileri bir tarihe ertelendi. Haftanın ilk gününde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu HDP'nin kapısını çalıyor.
Ertelenen görüşmenin zamanlaması dikkat çekiciydi. Tam da Pervin Buldan'ın İstanbul'da, DBP eş genel başkanı Saliha Aydeniz'in Van'da Kandil'e destek mesajlarından saatler sonra hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında gerçekleşti.
Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin bir an önce kaldırılmasını istiyor.
2023 yılının Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün kazanılacağı yıl olacaktır.
HDP eş genel başkanlarının aksine Kılıçdaroğlu'nun gerilimi böyle yansıdı kameralara. Konuşmadan önce defalarca cebinden çıkardığı notlarını kontrol etti, konuşma boyunca o notlara baktı. HDP'nin altılı masaya destek pazarlığının ilk şartıydı görüşme. Taraflar bir saatten fazla kapalı kapılar ardında görüştü. Üstelik tarihle birlikte adres de değişmişti.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği turları partilerin genel merkezlerinde yapmıştı. Ancak bu kez HDP görüşmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştiriyor.
HDP 11 maddelik tutum belgesinin kabul edilmesinde ısrarcı. PKK ile başısı Öcalan'la 6-8 Ekim olaylarının fitilini ateşleyen ve terör suçundan tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması, özerklik, kayyum uygulamasına son verilmesi, KHK ile ihraç edilen PKK ve FETÖ'cülerin iadesi de HDP'nin talepleri arasında.
Yerel yönetimlerin Kayyum atanması, kayyum uygulamasının sürdürülmesini asla doğru bulmadığımızı ifade ettik.
Gelecek seçimler sonrası yapılacakları da istişare ettik.
Masada neyin pazarlığı yapıldı bilinmez ancak iki tarafın da dilinde yeni bir başlangıç söylemi vardı.
Yeni bir başlangıç yapacağız.
Acil bir onarım programına ihtiyaç var ve yeni bir başlangıca.
Kılıçdaroğlu'nun her cümlesinde ittifak ortağı İYİ Parti'yi kızdıracak ifadeler vardı. Ana dilde eğitim vaadi bile verdi.
Kürt sorunu dahil bütün sorunların çözüm adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Herkesin diline saygı göstereceksiniz.
Kılıçdaroğlu'nun tüm bu tavizlerine rağmen HDP onu düşüneceğiz diyerek uğurladı.
Konuştuğumuz hususları da kurullarımıza taşıyacağız. Kamuoyuna daha ayrıntılı bir açıklama yapacağız.